Haydi haydi ileri marş, ileri devam. Kıt adur. Durmuyoruz. Bunlar bilmiyor, bu kadar eğitim yok. Amerikalılar tepelerde geziyorlar. Biz büyük devletiz. Büyük devletin büyük gaz ördekleri. Oh oh oh. Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün ne? 30 Ocak 2021 Cumartesi. Isparta'dan kar yağışı. Oo. Kümeslerimize geldik. Ha maşallah. Ha maşallah kızlarıma. Yumurtlayacak yer bulamayıp kelleri yumurtlamış. Olsun. <coughs> Olsun. Olsun olsun. Hiç sıkıntı yok. Yeter ki çalışın. Allah. Hadi bakalım. Bunlardan hiç ses çıkmadı lan. İlginç tarafı şuradakiler. Evet. Havalar kötü. 3 gündür tavukları salmıyorum. Bu 4. gün mü olacak? 3. gün mü? Sadece ördekleri çıkarıyorum. Neyse şimdi kazlar yumurtlayan yumurtlasın da. Evet, o da yumurtlamış. Bismillahirrahmanirrahim. Bakalım, heyecanlıyız. Kaç yumurta çıkacak? Allah Allah. Lan oğlum dışarı ne yumurtluyorsun? İçeri yumurtlasan da soğukta durmasa. Oy oy oy. Ay maşallah. Arkadaşlar 100.000 kere maşallah. Vallahi çarşı karıştı. Çarşıdaki yumurta dedi maşallah. Vallahi 3 tane. Evet. <clears throat> Evet, evet, evet. Şimdi şu 2 gün önce şu samanların içinde 3 tane yumurta buldum. Hatta önceden geldi da mı göremedim ki diye düşünmüştüm. Ama bugün bunu ispatladılar. Evet, yeni başlamışlar. <clears throat> Maşallah. Hemen şuraya yem verene kadar soğumasın. Şuraya koyalım. Eksiye düşmesinler. Hadi çocuklar. Gitmen gelin. Ay maşallah. Ya arkadaş. Ayrı bir keyif ya. Kar zaten ayrı güzel. Onlar ayrı güzel. Allah'a şükür. Gelin gelin. La oğlum bir şey bulamazsınız oradan la. <clears throat> Hay Allah'ım. Neyse hadi azıcık gidelim ama yayılacak yer de yok ki. <clears throat> Yayılacak yer yok. Gelin. Gel. Evet. Dün de pazara gittim. Akşam neler getirdik? Ya arkadaş öyle domates atıyorlar ki yazık vallahi. 5 kova domates getirdim. Ondan sonra cihazım. Bir tanesinin şeyi nerede acaba?
Bayağı bir karnabahar yaprağımız var. Ondan sonra cazım bir de ne var? Bir de şu herhalde. Evet bu. Buymuş. Dibi kara lahana. Üst tarafta da baktım bir sürü brokoli atmış eleman. Bunları götürmeyeceğim dedim. Baksanıza. Tonlarca brokoli. Neyse 5 çuval hiç yoktan iyidir. Çünkü şeyler azaldı. Bu hafta sonu çarşamba gidememiştim. Neyse adamlar gitmiş. Ben şimdi şunları ayarlayayım. Ondan sonra çekeriz yine çekecek olursak. Vallahi billah. Enteresan. Bahçeye de onca lahana yaprağı falan da yaptım ama kimi buralarda kalmış. 3 5 8 9 10 tanesi de almış başını gidiyor. Nereye? He? La ot yok, çöp yok lan oralarda. Bu havada. Delirdiniz mi? Gelin. Gelin hadi. Gelin. Şimdi arkadaşlar şu arka ön öndeki bana doğru, bana en yakın olan gazın gagasında da bir sorun var. <laughs> Bizim Yamuk Gaga Vadisi. Bunda da yamuk değil de ön gagası kopmuş gibi. Dur gel bir gösterelim. Gel kameralara bir şey yap. Beni seviyor bu. Şey yapmaz da. Ama dur. Normalde uç kısım var ya. Üst gaganın ucu. Arkadaş durun lan. Hadi geri dönün. Vallahi bu çok karda durunca felaket soğuk oldu. Üstteki şu beyazlık şeylik var ya. Ne o? Eğrilik. O sanki kopmuş gibi. Enteresan bir şey. Anlayamadım. Bir de diğer ilginç taraf. Tabii şimdi 3 yumurta aldık da bir tane eski başlayan dün yumurtluyor. Bir gün 3, bir gün 1, şimdi 2, 4 günün 3 günlük şey öyle. Normalde 2 günü bir şeydi. Birer birer yumurtluyorlardı önceden. Fakat ilginç tarafı şu. Yani ilk çıkım aldığım 7 tane yavrudan değil de en son kurttan çıkanlar başladı. Yani ilginç. Aralarında 2 ay şey bekliyordum ben. Ki vardı gerçekten. 1,5-2 aylık fark var. Ama ilginç yani. Kurttan çıkanlar daha erken yumurtlamaya başladı. Enteresan. Şu kardeşi bir daha gösterebilirsek. Gel bakayım bir gösterelim. Gel. Gel. Utanma. Gel. Hadi gel. Gel babaya. Gel.
Kameralar olunca biraz utangaç mahcup duruyor. Gördünüz mü? Üst taraf. Dur lan. Niye öyle olmuş anlamadım. Bakın şu kadar. <coughs> Normalde böyle değil yani. <coughs> Üst taraf şeyin alt gaganın üstünden geçer. Ama bunda üst taraf sanki kopmuş. Bir parça şey olmuş gibi. Gel hadi gel. Gel onlar gibi. Diğerinden de bir tane gösterelim de kazı yakından bilmeyen arkadaşlar için bilgilendiriyorsun. Bu bizim zaten yamuk gaga. Buna hiçbir şey diyemeyiz. Ama diğerlerine gösterebiliriz. Bir gelin çocuklar, bir gaga yapınızı gösterin. Gaga ölçünüzü alın gelin. Mesela bakın. Şu ucunu görüyorsunuz. Heh, açtı bak üst taraf. Üst gaga. Altı üstüne biniyor ama bizimkinde öyle olmadı. Neyse. Hadi. Hadi gelin. Of, ellerim dondu. 11. 8 19. Lan hadi sizi yerleştireceğin, zorla yerleştireceğin gari. Yapacak bir şey yok. Ya lahana yaprakları doldurdum. Ha bir de şimdi kabak da doğrayayım. Tamam mı? Gitmeden bir de kabak doğrayayım size. Tamam. Hadi bir de kabak verelim. Hadi. Zamanında buraya getirmek için çok uğraştım. Yani şuradaki otları yedirmeye. Hep şu taraflara gidiyorlardı. Bugün kendi başlarına gelmişler. İyi. <clears throat> Ay, ay. Haydi, haydi. İleri marş. İleri devam. Kıt adur. Durmuyoruz. Bunlar bilmiyor. Bu kadar eğitim yok. Eğitim şart ama bu kadar eğitim yok. Ha? Ne oldu? Ne oldu lan? Ha? Artistliğiniz bana ne mi lan? Hıyartolar, ısırganlar. Tepeli beni ısırıyor anca. Yeni nesil bunların tozunu da şey yapıyor valla. <coughs> O ısıranı, yani bunları döveni bulmam lazım. Tam tespit edip işareti koyacağım. Daha doğrusu hepsine bir <coughs> ayaklarına kelepçe takacağız. İşaretleyeceğim, numara çıkaracağım. Kim kaç gram neyse. Erkek hangisi erkek hangisi dişi. Geç lan. Ona göre gıh gıh yapacağımıza bak seni sevdim. Seni sevdim. Sen benim böyle bir şeyimden kaçmıyorsun. Gel. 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 Yavaş yavaş yaklaşıyoruz. Evet. Sinsi adımlarla ama bu da sinsi adımlarla kaçıyor. Böyle. Hadi. Haydi bakayım giriverin gari. Hadi giriverin. Hadi çocuklar öyle kayıyorsunuz değil mi? Allah kayıveriyorlar. Hadi ördekler nerede lan? Hayda. Ördekler nerede?
Amerikanlar zaten enteresan. Çatılarda, damlarda geziyorlar. Onlar oy, oy anasını oy. Eyvah eyvah. Ne halt edeceğiz? Şöyle duralım. İnşallah da kapıyı kapatabilelim. Ama şimdi burayı kapatacağız. Bu sefer açamayacağız. Neyse, yapacak bir şey yok. <coughs> Evet, su da geldi. Bak suları doldurdum. Şurada 3 yere lahana koydum. Ördek 3, 6, 8. Birini bulamıyorum. Bir daha sayalım. 5, 8. Hasbunallah. Where is the other? Hanginiz yok lan? Hanginiz yoksunuz kardeşim? Oy oy. Köpük. Köpük. Yedirme lan şeylerini, ekmeklerini. Köpük kardeş. Allah Allah. Bir daha sayıyoruz. 3, 6, 8. Ha 9'muş lan. Neyse eksik saymışım. 3, 6, 9. Tamam, 9'unuz da buradasınız. Amerikalılar tepelerde geziyorlar. Biz büyük devletiz. Büyük devletin büyük kaz ördekleri. Oh oh oh. Erkek adam garibim zıplayamıyor, hoplayamıyor, çıkamıyor. Kilo, kilo dert, kilo dert. Hayvanda da dert, insanda da dert. Bak. Öbürküler zayıf olunca pıt diye uçuyorlar. Uçamıyor işte. Evet arkadaşlar. Bu kısa karlı günden havadislerde böyle hayvancıklarımız geziler. Karda bazen şimdi dövüş yok ama çok ciddi şekilde erkek savaşı var erkeklerde. Bunlar hep erkek herhalde, şu ikisi de. Şu da erkek değil. Kanat çırpanın da erkek olduğunu düşünüyorum. Emin olmamakla birlikte. Erkeklerde şöyle bir şey var. Kendi tespitim. Boyunları yürürken şöyle kıvırarak yürüyorlar böyle. Gururlu böyle şey göğüs gerer şey yapar gibi yürüme şekli. Şu vatandaşın biraz daha tepelerin eğdiği şekil düşünün. Heh. Değil mi tepele? Ha? Artık sesin çıkmıyor. Ya adamı böyle ki sesini keserler ha. <laughs> Öyle. Oy, parmaklarım resmen dondu gibi oldu ya. Brokolilerimizi de attık oralara. Evet. Durum bu. Bir de kabak doğradık mı bu işlem bitsin gari. Hepinize sağlıklı günler diliyorum arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın.